Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte H P yazıcı hatalı durumda ne demek sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize de başlayalım. H P yazıcının fiziksel olarak çalışmaya uygun olduğunu kontrol edilmesi gerekiyor. Yazıcıyı yeniden başlatın. Bağlantı problemi vesaire var mı? Bundan emin oluyorsunuz. Ee, yazıcının e, işte sürücülerini kaldırın. Yeniden güncelleştirilmiş halini yüklüyorsunuz. E, yazdırma biriktiricisinin temizlenmesi gerekiyor. Yani burada aslında H P yazıcınızın herhangi bir şekilde hata verdiğini bizlere belirtiyor. E, tabi burada e, kağıtla ilgili bir sorun karşımıza gelebilir. Ekrana bahsettiğimiz problemlerden bir tanesi olabilir. Bunların kontrolünü yaptığınızda e, bu sorundan da kurtulacaksınız. Çözüme ulaşamazsanız H P yazıcının e, yetkili teknik servislerinden konuyla ilgili yardım alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.